Okey.
Kapat kapat kapat.
Ben şuraya indirim.
Geberin.
İyi ki yanıma altmış dört tane bread almışım.
Bende de var. kırk beş tane et var yani, sorun olursa söyle. Sorun olursa söyle kardeş.
Ama sadece sorun, sadece sorun olursa söyle ama.
Aynen, sorun olmazsa söyleme.
Düştü ha stick.
on iki tane aynen.
Bende de on üç tane var şu an. Evet, Nether'dayız. Neydi bu? Blazing Rod muydu bunlar?
Aynen.
Yes.
Aynen.
Blaze Rod.
Aynen, Blaze Rod'lardan farmlıyoruz. Bir önceki map'imiz silindi ama yılmadık.
Tekrar Nether'dayız.
<laughs> Aynen. Yani devam ediyoruz.
Ne, nedir?
Bu bitecek demek değil.
Lan nedir ne değildir şeklinde espriler yapıyorum.
Bu çocuk niye böyle ya?
Gelin lan çıkın.
Aydın kaç kere söyledim şu çocuğu almayın diye.
Olmasa ama hadi bakalım.
Hadi. Tamam.
Gelsene ben Nether'a.
Bilal bir şey diyeceğim.
Heh.
Ee, Ender Dragon'ın o vuruşu Flame mi vuruyordu?
Hayır. Patlatıyor direkt olduğun yeri. Flame vurmuyor.
Patlatıyor.
Hı hı.
Hatta bizim öyle birkaç kişi aşağıya düşmüştü.
Oo yandım yandım. Yandım. Kapat kapat girişi kapat.
Sorun değil.
Ben vallahi şey yapıyorum. Bırakıyorum. İçeride biraz stacklensinler diye. Sonra al- Allah ne verdiyse dalıyorum.
Mantıklı.
Çok rahat oluyor çünkü. Her vurduğun bir şeye vuruyor yani. Sonra çıkıyorum dışarı, canımı dolduruyorum.
Öyle yapalım. Sen de kılıç al, sen de kılıçla dal.
Bayağı rahat oluyor.
God sana diyorum ha.
Kılıcım yok.
<coughs> Vereyim mi?
Geberin.
Kapat abi. Steklensinler içeride.
Ama içerisi tekten yani aynen dört tane falan
Dört tane falan olun. Şey dört, dört tane. Dört tane de girin.
İki tane var şu an.
Tamam işte. Bir iki daha çıkınca girin. Get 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 low when the best blows.
<laughs>
Ne oldu?
Direkt şeyin girişine bekliyorlar.
Ha, aynen.
Girelim mi?
Judge el salla. Hello.
Girelim.
Hello. <laughs> Aydın what the fuck. Hadi ben...
Vurdu yalnız oradan bir tane.
<laughs> Harbi mi?
Hadi hadi Aydın.
<laughs> Evet öldü. <laughs>
<laughs>
Aydın hadi hadi.
Tamam girelim.
Bir dakika.
Allahu Ekber.
<laughs>
<laughs> Allah. Oha öldüm.
Öldün mü?
Neredeyse üç kare canım kaldı. Kapat kapat.
Oğlum çık canını doldur.
Aynen.
Aa bir tanesi kaçtı sizden ha. Aşağı doğru gidiyordu.
Cidden mi?
Pigman'ı öldüreceğim ya. Ah şey çıkmıyordu bunlardan doğru. <laughs> X.
Sen şey mi bastın? Strength mi bastın?
Ben mi?
Hı.
Ben bastım evet. Lazım tekim ya.
Ben de basayım ya.
Aynen.
Kaç oldunuz lan içeride? Bak.
Ghast.
Ghast mi? Nerede?
Hemen onun arkasında.
Vur abi patlatmasın ha. Ay. Vurdu içeriden vurdu. Sniper gibi yemin ediyorum.
Aa, onlar bildiğin sniper ya.
Aynen. Yine girdim, gireceğim içeri. Ya. Gel. Gel gel.
Bırak gelsin bırak.
<laughs>
Ne var yani bu kadar artistik yapacak ne vardı? Ben evimi en baştan yaptım. Her şey. Herkes evini en baştan yaptı. Farmı falan. Bok gibiydi yani. Ama daha fazla diamond bulduk sanırım.
Aynen. Sen daha önce diamond bulamamıştık. Berkay buldu bir tane.
Evet.
Ben on bir tane buldum abi. Daha ne yapayım yani.
Yani Ghast var.
Oha ne oluyor?
Arkada ghast var. Dikkat et.
Çok uzaklaşıyor ya.
Bir ara kapatırsın şurayı.
Hallettim.
Abi şu sizin orada da bir tane havada uçuyor.
Üf.
Aydın şu aşağı gelsene be. Ben bu çünkü vuramam ona. Gel. Şurada bak. Heh. Geri zekalı yarım saattir oradan ateş ediyor.
İşte. İçten bir şey çıkmadı ha.
Alamazdık zaten, boşver çıkmasın. Bende on sekiz oldu.
Bende de on altı.
Ay. Guest var Aydın.
Aa hayır hayır.
Neredesin? Kaç ka- Az Allah belanı vermesin.
Hayır öleceğim.
Aydın öldü.
Zombi pigmenler bana saldırdı ya.
Lol.
Aa, hayır.
Benim eşyalarımı alsana yerden.
Tamam dur şeyleri atayım.
Oğlum.
Elimdekileri.
Zombi pigmenlere saldırmıştım ya ben orada.
Aha.
<laughs> Unutmuşum. <laughs>
Ay guest gibi senin.
Aşağı düşüyor ya şeyler, rodlar.
Tamam beyler bu kadar yeter bence roblar. Siz gidin zaten ben de yok.
Yeter mi emin misin?
Hani, hani yeter.
on yedi benim. Tamam, son son dalga.
Son dalga.
<laughs>
O zaman geri dönelim. Ben de son dalgayı yapayım.
Tamam bir dakika.
İsteklenmiştir çünkü. Hadi bakalım. Geber. Geber.
Tamamdır. Benim tamam. Eşyaların?
Ben aldım.
Tamam.
Şurayı şey kapattın mı kapıyı, kapısını?
Hayır bende şey yok ki.
Nerede göster ben kapatayım.
Ya.
Buradan çıkılıyor mu?
Yukarıda.
Heh. Onu kapatalım hani çıkmasını.
Dirt var bende. Dirt.
Tamam kapadım ben. Hadi dönelim.
Aynı yoldan mı döneceğiz?
Evet.
Oho.
Bayağı zor olacak.
Allah şey oluyor. Yandan. Okunu mokunu kullan ya.
Berkay sen neredesin?
Ha evet bunun ok senin okunu kullanıyorum Aydın.
Ha, kullan.
Dikkat et. Dikkat et arkana bak.
Allah.
Oğlum dikkat et. Ben öleceğim şimdi.
Benim bütün eşyalarını, eşyalarımı aldın değil mi?
Ne? Aldım aldım. Ben biraz canımı doldurayım da bekle.
Bak.
Ben de ben de.
Adam Morgan Freeman ya.
<laughs>
Ne arıyorsun bize?
Bir şey aramıyorum.
Which way?
Ne? Şey buradan. Canım dolsun da.
Pigmen'e niye daldınız abi?
Ben sen orada keserken sıkılmıştım. Bir dalayım dedim.
Aynen ben de öyle oldum.
<laughs>
Şimdi dalacak mı bana Pigman?
Ee, bilmiyorum dalacak herhalde.
Baksana dalmayacak gibi mi duruyor?
Hı? Dalmıyor lan.
Dalmıyor mu?
Şu an dalmıyor.
Dalmıyorsa iyi.
Yok yok dalmıyor. Şimdi nereden de?
Ay.
Şuradan şuradan yukarıdan. Kırmam gerek bekle. Şöyle, şöyle. Heh.
İnşallah doğru yolu bulacağız. Şimdi asıl sorun o.
Aynen.
Ciddi asıl sorun.
Koordinatı almadık ki ya.
Abi işte o yüzden dedim ya şey diye.
Koordinatı size söyleyeyim.
Ha aynen, süper olur.
Geldiniz. Ee, eksi yirmi altı, doksan iki, eksi yirmi yedi.
Bir dakika, eksi yirmi altı. O zaman ilk x'i şey yapalım.
Şuradan şuradan. X burada.
Ha aynen.
Ama şuradan gidelim abi.
Niye?
Abi oradan nasıl gideceğiz? Uçurum orası.
Ha tamam, buradan gidiliyor. Bekle, sakin. Buradan biraz zor gitmemiz.
Siktir, full love lan.
Şimdi bir dakika.
Hayır abi öyle gidemeyiz ya. Çok uzak.
Yok yok. Ee, nasıl gideceğiz?
Şuradan bir yerden sola dönüş vardır.
Evet öyle yapacağız.
Buradan gelmedik mi zaten?
Hayır. Sana buradan gelmişiz gibi mi gözüküyor?
Hayır ama.
Aşağı gel. Yapacak bir şey yok buralardan. Ops, dikkat. Eksi yirmi altı demiştin değil mi Aydın?
Aynen.
O zaman buradan böyle böyle gideceğiz abi.
Aynen buradan gidebiliriz. Sen yap.
Diyorum. Shift'in bir an çalışmadığını düşünüyorum da şöyle. Düşünsene.
<laughs> Değil mi?
Ya öldüm yani. Kurtul kurtulamam, <laughs> imkansız yani şu an. Nanayı yedim yani. Buradan atlayabiliriz herhalde.
Aynen aynen.
Yemek yiyeyim de bekle. Canım dolsun. Ne oluyor lan? Ha bu şey yavaşlatıyordu değil mi? Bu taş.
İleriden koy bak daha iyi.
Tamamdır. Bakıyor musun sen koordinatlara?
Evet.
Tamamdır.
Böyle abi dümdüz işte.
Aynen. Neyse Allah'tan karşıya geçebildik oradan.
Hmm.
Guest falan görürsen söyle bana.
Ha.
Bu arada oyunun sesi kısık oynuyorum, kusura bakmayın. İnsanların sesi daha rahat duyulsun diye.
Çok umurlarındaydı çünkü.
Sana ne ya?
Kapacağım.
Şuradan gidelim.
Şuradan mı?
Aynen.
Bakalım yol var mı burada? Burada var gibi. Aynen.
Aynen.
Davayı gibi.
Mama
<laughs> Bunu yapacağını biliyordum.
Oha. Ne ara geldiniz? Ha, sen, <laughs> Berkay.
Ne ara geldiniz?
Berkay görünme direkt sen zannettim.
Bana diyor. Gözüm yok lan benim.
Aynen senin gözün yok.
Şuradan gidelim abi.
Nereden?
Şuradan.
Ha. Yine lava çıkmayacağız. Şuradan geçebiliriz gerçi.
Aynen.
Yine love'ı bekleriz.
Şey yapıyorum karşıya.
Z kaçtı?
Aydın.
Ha?
Z.
Z doksan iki.
Ha, iyi, çok uzak değil.
Pardon, Z doksan iki değil. Eksi yirmi üç. Eksi yirmi yedi.
Az siktir ya.
Y'yi söyledim.
Buradan evet giriyorum ben.
Buradan kazalım abi. Gir.
Bir şeye çıktık ama pek bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Ne oldu lan?
Daha var eksi yirmi altıya.
Adam <laughs> Gold Armor giydi ya.
Ups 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 ups.
Gold, Gold Diamond dedim.
Buradan şey yapayım mı full?
Gold Diamond.
Bir yana açsana bir bakalım ya.
Yok abi, buradan anca böyle geçeceğiz.
Of, çok uzun sürer ha.
Yapacak bir şey yok. Hiç eve gitmemekten iyidir.
Düşme de.
Shift'le ilerleyen full. Düşersem Aydın itemlar da gider.
<laughs> Aynen.
Bir ben kalırım ondan.
Ama lava düşerim, o yüzden alamazsın bunları.
Falling in love.
Arkam göremiyorum şu an, sen.